Tarih Öncesi Ege, George Thomson, Yordam Kitap. George Thomson'ın eski Yunan toplumu üzerine incelemelerin ilk cildi olan Tarih Öncesi Ege kitabı Celal Üster'in çevirisiyle Yordam Kitap'tan çıktı. George Thomson 1903'te Londra'da doğdu. İrlanda'da dil üstüne incelemeler yaptı. 1937'den 1970'e kadar Birmingham Üniversitesi'nin Eski ve Çağdaş Yunan Dili ve Edebiyatı bölümünde dersler verdi. 1960'ta Çekoslovakya Bilim Akademisi üyeliğine seçildi. Yunan tragedyasını anaerkil toplumdan erkek egemen bir topluma geçişin bir ifadesi olarak yorumladı. İngiliz bilim insanı George Thomson, antik çağ üzerine yapılmış en yetkin Marksist araştırmalardan biri olan eski Yunan toplumu üstüne incelemelerin ilk cildi olan Tarih Öncesi Ege kitabını 1949'da yazdı. Bu eser sosyal bilim alanında disiplinler arası çatışmalar açısından çığır açan bir yapıt. Topraklarında zengin bakır ve kalay yataklarının yanı sıra üstün nitelikli keresteyi de fazlasıyla barındıran Suriye'de, içlerinde Biblos ve Ugarit'in de bulunduğu birçok kent, Mısır'la çok canlı bir ticarete girişmiş ve sonraları gitgide büyüyerek Mısır, Mezopotamya ve Anadolu arasındaki alışverişin büyük bir bölümünü ellerinde tutan varlıklı kent devletlerine dönüşmüşlerdi. Deniz ulaşımının sağladığı bütün üstünlükleriyle birlikte Akdeniz, kent devrimine açılmıştı artık. Yazar tarih öncesi Ege'de akrabalık, anaerki, ortaklaşmacılık, kahramanlık çağı ve Homeros ana başlıkları altında totemcilikten dine, kabileden devlete, kamptan kente, anaerkillikten özel mülkiyete tarihsel süreci gözler önüne seriyor. Farklı Ege halklarının kahramanlık çağı hanedanlıklarının ve onların destanını anlatan Homeros'un hikayelerine uzanıyor. Tüm bunları incelerken eski Yunan mirasını Marksizmin ışığında yeniden yorumlamaya çalışıyor. Bu kitabı yazarken Yunanların tarihlerinde eşi benzeri görülmemiş bir yiğitlikle özgürlük uğrunda savaştıklarını da unutmadım. İşte bu yüzden kitabımın başına Palamas'ın o dizelerini aldım. O dizeler herkesten çok modern Yunan halkı adına konuşan, o halkın baskının bütün biçimlerinden kurtulma kararlılığını, yeni bir Yunanistan inşa etmedeki yaratıcı gücüyle geçmişe bağlılığını kanıtlarken, Geçmişin tahakkümünden kurtulma kararlılığını dile getiren bir şairin sözlerinde Marksizmin derin gerçeklerinden birini yansıtıyor. Yazar, insanoğlunun hayvanlardan farklılaşmasındaki başlıca etkenlerden birinin kendisini biçimlendiren eğitime açık olduğu büyüme döneminin uzunluğuna bağlıyor ve bu eğitimin ekonomik üretimin bulunmadığı koşullarda analık işlevleri dolayısıyla topluluğun denetimini ellerinde tutan kadınların yerine getirdiğini vurguluyor. Kadınla erkek arasında sonradan boy gösteren çatışma üretimin gelişmesinin bir sonucuydu. Avcılık ekonomisi koşullarında erkeklerin ekonomideki rolüyle toplumdaki konumları arasında bir çelişki doğdu. Her ikisi de avcılığın birer uzantısı olan hayvancılık ve savaşın da pekiştirdiği bu eğilim, özgürce işlediği yerlerde kadınla erkeğin toplumdaki konumlarını en sonunda ters yüz etti. Kitabın çevirmeni Celal Üster, tarih öncesi Ege kitabı için eğer her kitabın bize bir şeyler öğrettiği düşüncesi yanlış değilse, bugüne kadar okuduğum ve çevirdiklerim arasında en çok şey öğrendiğim kitapların başında tarih öncesi Ege'nin geldiğini söyleyebilirim diyor.